E, alkış, evet, alkış sesleri buradan da canlı olduğu bilgisini alıyoruz. Muhteşem bir an. İnsanlar bir anda heyecanlandı, alkışladı. Tabii oradan saatler sonra bir vatandaşımızın canlı olarak çıkarılması son derece önemli. yirmi dört canlı yayında kameraman arkadaşım Uğur Tüney'in görüntüleriyle işte sevindirici an. Sedyeye gidelim, sedyeye gidelim. Herkes çok heyecanlandı. Alkış tufanı koptu az önce. Uğur böyle gelir misin Uğur? Uğur böyle gelir misin? Evet, şu anda işte alkışlarla şu anda enkazın içinden çıkarılan vatandaşımız sedyeye doğru usul usul alınıyor. Yaşadığını görüyoruz. Son derece önemli, son derece buradaki insanlar için de moral olan bir görüntü. Ve bir yandan da işte yirmi dört canlı yayında görüyorsunuz. İşte beklediğimiz haber elden ele enkazın içinden saatler sonra çıkarıldı ve şu anda ve şu anda canlı şekilde önümüzden geçiriliyor. Hep birlikte, evet, alkış tufanı kopuyor. Önümüzden geçiyor işte. İnanılmaz bir görüntü. yirmi dört canlı yayında enkazdan saatler sonra çıkarılan, canlı çıkarılan vatandaşımızı Uğur Tüney gösteriyor. Herkes çok heyecanlı. Alkışlarla enkazın içinden aşağı indirildi ve şu anda sedyeye alındı. İnşallah enkazın altındaki diğer vatandaşlarımızın da bu şekilde kurtarılma görüntülerini yirmi dört canlı yayında paylaşacağız. İzmir'in Bayraklı ilçesinde yaşanan depremin ardından işte sevindiren haber, işte o görüntüler ambulansa doğru şu anda alkışlar eşliğinde indirildi vatandaşımız ve şu anda ambulansa alınıyor. Hemen hastaneye götürülecek ve ilk müdahalesi yapılacak. Polis ekipleri de bir yandan ambulansın yolunu açmaya çalışıyor. Biz de eğer ambulansın içini görebilirsek göstermeye çalışacağız. Evet. E, yakını işte yakını hastaneye geleceğim dedi. Efendim, yakınınız mı?